Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Shader'lı Minecraft oynuyoruz. Evet, Shader var. Gördüğünüz gibi. Bulutlar gerçekçi. Bu yüz de gerçekçi. Bu yüzü ben yapmıştım ama hayatta kalma yapacağımız için günleri atalım. Sen de git. Sen de git. Sen de git. Sen de. Bu yatağı ben yapmıştım arkadaşlar. Bu yani üstümde kalacak. Arkadaşlar benim bir tane karakterim var. İstiyorsanız göstereyim. Evet, bu. Steve kafası girmişti. Böyle. Steve kafası elimde gidiyorum. İptal. Gel gel gel. Aa, inek buldum. <laughs> Gel. Gel bakayım, gel bakayım. Pışık. Çikidop. Gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Oo. İki tane deri çıktı. Hadi şansa bir tane de bundan deri çıksın. Arkadaşlar bugün iki tane video gelecek. Birincisi bu Minecraft videosu. İkincisi de Minecraft videosu olacak ama bunun devamı olacak. Ama tükür. Aha. Tükürme, tükürme. Tükürme. Git git git. Git başımdan. Git başımdan. Alo. Tükürüyor musun hala? Yok, tükürmüyorsun. Tamam. Ağlayan yüzümüzün yanına gidelim. Artık. Ve buna arkadaşlar 2 saat uğraştım. Bunu yapmak için. Şaka yaptım be. Bu böyle 2 saatlik bir şey değildi. 2 dakika o olmadı ama 7 dakikaya yaptım yani. Oh. Ha, şöyle yağmuru kapatalım.
Yok, şöyle yapalım. Böyle de değil. Saat de değil. Hava durumu. Açık. Aha. Gündüz oluyor. Yuppi. Arkadaşlar. Şimdi hayatta kalmamıza başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, başladık. Hemen girer girmez koyun buldum. Gel buraya koyun. Senden yün çıkarmam lazım. Gel buraya. Tom ve Jerry gibiyiz. Gel buraya. Evet, yün çıkardım. Aha, ikinci koyunumuzu bulduk. Gel. Gel buraya. Gel buraya. İntikam. Bu sahnenin hangi filme ait olduğunu yazarsanız sevinirim. İntikam. Gel buraya. Aha, üçüncü koyunumuz. Ama bu farklı bir koyun. Gri koyun. Sen kaçmıyorsun. Sen neden kaçmıyorsun? Ha? Evet. Üçüncü yünümüzü bulduk ama gri yün. Olsun. Bir faydası olmuş oldu. İnek, seni de öldüreceğim. Oh, geçme oradan. Geçme oradan. Geçme oradan. Ya çok iyi kaçıyorsun. Hı. Gel bir tane daha vurayım. Bir tane daha çakayım. Aha. Sen de gel koyun. Senden yatak yapacağım. Yatak yapacağım seninle. Hah. Çaktım. Şurada da inek var. İneği de alalım. Sonra birazcık odun toplayacağız. Ve videoda neler olacak neler.
Gel buraya. Evet. Ayakkabı yapacak malzememiz oldu. Senden de bir malzeme çıkartalım hadi. Ya çok sinir oldum. Kaçma. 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 Evet. Şimdi odun toplayalım hadi. Hep hayvan öldürmeyle geçti zamanım. Akşam da olur. Aa. Ya ben her zaman gündüzü açmıştım. Kapatayım bari. Hile yok. Hile yok. Bu oyunda hile yasak. Arkadaşlar bazen sıkıntı olmuş olabilir. Ama olsun. Ama olsun. Yine de Minecraft. Sıkıntı olursa olsun. Hı. Ağaç fidanı çıkacak mı buradan? Çıkmadı. Çıkmadı. Siz de kendi kendinize kırılmıyordu. Belki çıkarsa alırım. Hadi gel buraya koyun. Yine hayvan öldürmeyle geçiyor zamanımız. Arkadaşlar öldürdü. Hiçbir şey gelmedi. Ah gelmiş. 4 tane beyaz yünümüz var. Hı. Aa, çok güzel gözüktü. Güneş nerede? Orada. Arkadaşlar inek buldum. İneği de öldürelim. Ev yapmaya başlayalım. İnek. Öl. Öl inek. Tamam öldürdük. 6 malzememiz oldu be. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Arkadaşlar Minecraft gizemlerime başlamamızı istiyorsanız like atıp abone olun.
Minecraft gizemleri gelecek. Konuşamıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi ağaç topladık yeteri kadar. Yeteri kadar ağaç topladık. Shader da çok güzel gözüküyor. Arkadaşlar, ikinci videomda istiyorsanız şeyi gösterebilirim. Shader'ı nasıl yaptığımı. Yemek yiyelim az. Canımız giderse bundan doğru. Boğulmuşlar var. Kaç kaç kaç. Kaç. Geliyorlar. Aa! Geliyorlar. Boğulmuşlar geliyor. Aa, gelmeyin. Öldüreceğim sizi lan. Gel. Gel. Gel pisi pisi. Gel pisi pisi. Al, girdim denizinize. Ne oldu? Girdim. Gel, girdim. Hey. Drift atıyor. Drift atıyor. Alo. Kardeş. Gelsene. Gel pis pisi. Drift atma. Gel pis pisi. Gel et vereyim. Gel et vereyim. Gelsene lan. Gel. Gel. Ah! Geliyor. Gerçekten geliyor. Öldüreceğim lan. İntikam. Evet arkadaşlar, bu kadar. Minecraft yeter. Şimdi eğlenceli bir şeye geçelim. Size bir şey dinleteceğim. Bakın. Tavuk. Tavukların şarkısı.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Diskosu. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik ve bir sonraki videoda görüşürüz.